Merhaba dünyalılar. 30 Ekim sabahından sizlere sesleniyorum. <laughs> Ağrısız olarak değişken bir şey yok. Tat alamama ve işte burundaki o doluluk dışında bende de herhangi bir değişiklik yok. Ercan'da da sadece yine dünkü gibi işte sabah eklem ağrısı oluyor. Onu da ağrı kesici aldıktan sonra geçiyor şu anlık. Bir sıkıntı yok. Bugünkü konumuz Ercan'la konuşurken aklıma geldi. Aslında bugün ne anlatsam, ne konuşsak, ne yapsak falan filan diye düşünürken bu kapalı yağmurlu havada da insanın canı hiçbir şey yapası gelmiyor. O yüzden dedim bu konu bulalım, konuşalım. Konu doğaçlama gelişti. Küçüklüğümüzden beri yaptıklarımız, ettiklerimiz, gidip çalıştığımız işte yerler falan. Ercan da aynı şekilde benim gibi benzer çocukluklarımız geçmiş. O da ilkokul 5. sınıf, 6. sınıftan beri işte her yaz tatilinde, her boşluğunda böyle işte bir yerlere çalışmaya gitmiş. İşte devamlı olarak işte inşaatlarda, orada burada falan böyle. Benim de aynı şekilde. Özellikle işte ilkokul 5-6 falan işte o zamanlarda otoelektrikçilerde çalıştım. Ondan sonra oradan çıktım, marangozda çalıştım. Orada o bitti. Tarlada böyle bildiğin, o zaman Hatay'daydım zaten. Hatay'da pamuk seyretmeye tarlaya giderdik, bilmem ne yapardık falan böyle. Erkek çocukların böyle küçük yaşlardan itibaren çalışması gerektiği hakkında böyle sohbet ettik. Ve şu anda ikimizin de hani elinden gelmeyen iş yok. Gerçekten tamir konusunda ne bileyim evde bir şey sökülecek takılacaksa falan gerçekten bir erkek çocuğunun hem para kazanmasını bilmesi açısından hem de böyle ilerleyen zamanlarda hayatında mecburen kullanacağı şeyler olacağı için ben hani kendi gelişimimden yola çıkaraktan bunu hani erkek çocuklarına söylüyorum. Kız çocukları da mutlaka şu andaki dönem şartlarına bakarsak onlar da zaten iş hayatında aktifler. Onların da küçüklüklerinden itibaren bir şeyler yapılması gerekiyor. Çünkü ağaç yaşken eğilir. Ha bunları ne yapabiliriz diye soracak olursanız orada konuda ben olay yerini terk ediyorum. Çünkü benim öyle bir çocukluğum olmadığı için bir şey diyemeyeceğim. Öneride bulunamayacağım. Ama yani kendi çocukluğum öyle geçtiği için ve bundan çok çok faydalandığım için sizlere bunu çocuklarınıza yapmanızı tavsiye ederim. Yanında güvenilebilir, güveneceğiniz insanların yanına verin. Bayağı çırak olsunlar. İşin aslında yani o yaşlarda çok da bir önemi yok. Hani eğer çocuğun özel bir yatkınlığı yoksa herhangi bir işe verebilirsin. Çocuk onu beğenmeyecek, çıkacak ona girecek, onu beğenmeyecek, ona çıkacak ona girecek ama o sırada, o geçiş sırasında birçok şey öğrenecek ve gerçekten her insandan çok şey öğrenecek. Yani usta çırak ilişkisiyle inanılmaz derecede yeni bilgiler, yeni şeyler kazandıracak hayatına. Bunu ilerleyen 20'li yaşlarda falan farkına varacak. Sonrasında sizlere teşekkür edecek annesi babası olarak <laughs> ya da vasisi olarak her neyse. Önemli yani gerçekten hani ben liseye kadar hani bu şekilde geçti. Hani liseden sonra da zaten yaz stajlarımız vardı bizim hemşirelik olduğu için malum. Ondan dolayı da zaten hani işte yaz stajında hemşireliğe gidiyorduk zaten. Hani işte hastaneye gidiyorduk işte staja falan. Biz ilk staja başladığımızda ben fark ettim ki hani gerçekten ağlamayan tek ben varım. Öyle söyleyeyim. Herkes ağlıyor, sızlıyor. Bu nasıl iş, şöyledir, böyledir. Yani bu ne lanet meslek falan, hani neler neler böyle bu kulaklar. Ama bana o kadar rahat geliyordu ki sabah 8 akşam 5. Yani ben hani oto tamircisinde çalışmışım. Ben lan daha ne görebilirim ben bu hastane ortamında mis gibi ortamda çalışmakta ne var falan kafasında çalışıyordum. Çünkü gerçekten öyle. Yani Gerçekten tertemiz ortam geliyordu. Hani şey yani hani öyle yani hani bir otosanayiye bir şeye bakınca gerçekten öyle. Yani daha ağır şartları görünce insana gerçekten çok iyi bir ortam. İnsanın böyle hani azla yetinmesini, ekonomisindeki idaresini çok şey kazandırıyor. O yaşlarda işte ayakkabı alacak oluyorsun, işte para biriktiriyorsun. Gidiyorsun işte marangozda çalışıyorsun, para almaya. Yani olmadığından mı? Yok, var ama işte bu şekilde almak insana ilerleyen yaşlarda çok fazla şey katıyor. Çocuğunuzun her istediğini yapmamanız gerekiyor. Yaptığınız takdirde bu sefer doyumsuzluk birçok şeye neden oluyor. Yani Allah korusun ilerleyen yaşlarda hani bu intihara kadar sürükleyen olayların hani en çok nedenlerinden bir tanesi de bunu görüyoruz. Ne kadar intihar vakasıyla karşılaştıysam geçmişinde mutlaka işte ailesinin her istesini yapması. Bunun gibi öyküler hani bundandır demiyorum kesinlikle. Ama hani öykülerde bu var. İlk başlangıçta işte aile çok zengin, maddi yerinde olmasa bile hani varını yoğunu satıp çocuğunun her istediğini yapan aileler mevcut oldu bugüne kadar gördüğüm, karşılaştığım bütün intihar vakalarında maalesef ki böyle. Artık hayattan bir doyum, herhangi bir şey artık o şey olmuyor yani. Bir de kendi kazanarak bir şeyler yapmadığı için bu daha da bir böyle depresyona sürüklüyor insanı. O yüzden insan çok küçük yaştan itibaren çalışıp çabalayacak. Hani kendi çapında bir şeyler yapacak, başaracak, öğrenecek. Çünkü o yaşlarda yapmazsa sonra ilerleyen zamanlarda iş hayatına zaten şu anki sistemde 18 yaşından önce atılamıyorsun. Eğer böyle şeyler, çıraklıklar yapmazsan. Lise bitecek. Ondan sonra hatta 22 yani hani üniversiteyi de kat. Artık üniversite bitirenler de bir iş bulamıyor maalesef ki. Hatta üstüne 2 yıl yüksek lisans koy, 4 yıl doktora koy. Hani 25, 30 hani artık hani ağaç yaşken meselesini çoktan o yaş geçmiş oluyor. Bir yerlerde mutlaka o çocukların hani olabildiğince hani büyük şehirlerde, İstanbul'da bilmem ne bir yerde falan hani güvenebilecek insan belki çok daha azdır çevrenizde. İnşallah vardır böyle güvenebileceğiniz insanlar. Hani verin mutlaka o çocuk gitsin çalışsın, para nasıl kazanılıyor öğrensin. Sonrasında hayatında gerçekten çok daha mutlu olacaktır. Bu sohbeti de ettikten sonra gün içerisinde yine konuşmaya devam ederiz. Ya hava çok kapalı ya, göstereyim bak. Böyle hava mı olur ya? Yine yağmur yağıyor. Kapalı her yer. İşte o yüzden sıkıcı bir hava var yani, böyle insan uyuyası geliyor daha çok. Siz daha önce hiç tavuklu karnıyarık denediniz mi? Kanka şimdi bunu ne yapacağız biz?
Sonra şunu yanına dökeceğiz.
He.
Biraz yanına aynen.
Yanına mı? Sonra?
O su ondan sonra fırına sonra koyacağız. Su iyice bittikten sonra biraz daha şey olacak, fırında pişecek.
Daha bitmedi yani bunun işte. Bunun tarifini de vermedim. Çünkü bu bize özel yok. <laughs> Çünkü öncesinde hiç çekmek hiç aklımıza gelmedi yapana kadar. İyice yemek programına döndük kanka. Karantinanın faydaları. Karıştırma ortalığı.
Bu kadar.
Cacık dediğin böyle olmalı. Böyle sapsarı olacak. Tabii bu sarılığını nereden geliyor? Tahmin edersiniz ki zerdeçal. Böyle içerisinde bunun karabiber de katmalısınız aslında siz. Katın. Boş verin, benim gibi katmamazlık yapmayın. Karabiber de önemli. Bunun yanında iyi gider yani. Bol sarımsaklı tavuklu karnıyarığın yanında bir numaralı mezeniz.
Soğunu da bıraksam.
Ve bu da pilav. Bu biraz miktar bunun fazla oldu da. Olsun. Biz bunu da yeriz. Acun şey yapıyor kanka. Bir saat açmıyor ya bir şeyleri. <laughs> Söyleyeceğiz zaman. <laughs> Ondan Acun gibi yapayım böyle. Çıkartmayayım bir türlü yemeği falan böyle. Yarım saat beklesinler falan.
Kanka uğraş, kanka gözünü seveyim.
Yemeği döküyormuşum bir de kanka. Ama bayağı güzel görünüyor yani vallahi. Tavuklu. Yani kıyma vardı oysa ki ama ille de dedi ki tavuk olacak.
Bu boş ver, bir orduya yetecek şimdi. Benim bir orduya yetecek kadar yaptık.
Arkadaşlar bunun tarifini istiyorsanız altına yazın. Paylaşırız. İstemiyorsanız boşuna tarif paylaşmayalım. Hiç uğraşmayalım yani. <laughs> Önce talep olacak. O değil, işin komik tarafı ne biliyor musun? Bak mesela tat koku alamıyorum dediğim zaman bana genelde şey deniyor. Sen zaten tat alamıyordun ki falan. Hani yani öyle bir <laughs> rezil bir durum yani. Hani yani <laughs> millet bile şey yani hani sen zaten alamıyordun ki ne değişmiş olabilir ki hayatında falan diyorlar.
Aynen.
Ama değişiyor yani, gerçekten değişiyor. Bu kadar değildi yani. En azından ne yediğimi biliyordum önceden. Vallahi şöyle bir düşünüyoruz da kanka. Son 10 senede neler yaşamışız anasını.
Yani başımıza gelmeyen diyorum ya, bütün hayatım talihsizlikti.
Darbe mi yaşamadık şey mi?
İlk defa bu atama yani atandım. Hani ilk defa böyle şansım tuttu. O zaman hep talihsizlik içerisindeydim.
O da şey Covid'de oldu işte. Asla rahat olmayacak bir şekilde.
Yani deprem gördüm kaç kere. Van'daki depremi <laughs> gördüm.
Ya Van depreminde de sen orada yani.
Onu da gördüm.
Evet.
O da bizi bayağı etkiledi dersler, okulu falan. Ondan sonra darbe gördük <laughs> üniversitede. Geçen yıl insan anasını satayım şirket Kayseri'de. Ondan sonra Trabzon mu Rize miydi? Ya Trabzon ya Rize'ydi.
Hı.
Orada, o tarafta bir tane hastane yapıyor. Kayseri'de, Van'da yapıyor. Malatya'da yapıyor. 5 ilde aynı anda adam hastane yapıyor. Öyle bir şirket düşün.
Hı hı.
Yani hatta adam iki tane şehir hastanesinin ihalesi onda.
Hı hı.
Aa, şeyi falan var. Şirket de çok büyük yani. Şirketin ofisi falan genel merkezi Ankara'da. Yani Çankaya'da büyük bir bina oradan yönetiliyor. Öyle düşün. Öyle bir şirket düşün.
Kanka şirket battı. <laughs> 2 ay, 2-3 aydır çalışıyordum. O param hepsi kaldı mı? Onu bile alamadım. Mesai param hepsi kaldı. Onların hiçbirini alamadım.
Ömer'le yan yana olmanın bir şeyi olabilir mi acaba?
Valla kanka bilmiyorum. Buraya gelen tarzım açıldı.
<laughs>
Ömer'in de şansı daha kötü.
Ömer zaten tam bir...
Ya işte diyorum ya, ben bu şeyden sonra biraz daha... Ya kanka ben hep şansımı zorladım ya hayatım boyunca.
Tamamen ben vücudumu beslemek için yiyorum zaten yani, yoksa tat falan aldığım yok öyle bir şey yani. Hani ruhumu doyurmak falan öyle bir şey yok yani. Evet dostlar, bugün de hep beraber yemeğimizi yedik. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Üstünüzü başınızı yırtmayın.